Tarihi bir gün bugün PKK silah bırakıp kendini feshetti. Türkiye ekonomisini 2 trilyon dolar zarara uğrattılar. Türkiye ekonomisini 2 trilyon dolar zarara uğrattılar. Uzmanların açıklaması bu, net rakamlar olmayabilir. Belki daha fazla. Ve 40 binden fazla vatandaşımızı şehit ettiler. Türkiye ekonomisine çok büyük zarar verdiler. Ve bugün gelinen noktada barış görüşmelerinin sonucunda yeniden ödünler vermeyelim. Kayıtsız, şartsız ve ön koşulsuz. Barış olsun, silahlar bırakılsın. Demokratikleşme konusunda adımlar atılabilir, atılmayabilir. Tarihi bir gün olarak vermiş gazeteler. PKK silah bırakıp kendini feshetti diye vermiş. Ama bundan sonraki süreçte artık ödün vermek değil, demokratikleşme ve şeffaflaşma yolunda çağdaş, laik ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hedefleri doğrultusunda anayasadan da ödün vermeyerek ve eli kanlı katillerin gelip toplumun vicdanını yaralayacak şekilde aramızda dolaşmadan hangi ülkeye giderlerse gitsinler aramıza girmemeleri gerekecek. Burada endişeler var vatandaştan. Mesajlar geliyor boyuna. Yani bunlar ben söylüyorum ama vatandaş endişelerini de aynı zamanda iletiyor bize. Ondan sonra bu konuyla ilgili de gerçekten Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi, Devlet Bahçeli'nin meşalesini yaktığı gibi barış sürecinde bugün sona gelirken bundan sonra bazı şeyler de başlayacak. Yani burada barış görüşmeleri yapılsın. Çok güzel, harika, konuşulsun. Daha önce işte rahmetli Sırrı Süreyya Önder, Ahmet Türk, Pervin Buldan böyle keyifli bir şekilde çıkıp açıklamalar yapmışlardı. Ve bu açıklamalar sürecinde de İmralı görüşmeleri sonucunu açıklıyorlardı. Ama Pervin Buldan 1-2 ay önce yani çıktı, acayip konuşmalar yaptı. Vatandaşın kabul etmeyeceği konuşmalar vardı. Bunu da kabul etmek mümkün değildi.